Bir diğer yöntem genleşme ve işte kontrol derzleri, biraz evvel sizin bahsettiğiniz daha büyük alanlara şap uygulanır iken belli alanları bölerek, keserek diyeyim, şapın uygulanması bir yöntemdir. Buradaki amaç da şudur: şapın hareketini kontrol alıp aslında çatlağı yönlendirmek. Yani o çerçeveye aldığınız kısımdaki çatlak başlar, bir tanesinde başlar ve siz bir sonraki o büyük alandaki diğer tarafa çatlağın devam etmesini bir şekilde engellersiniz bu kontrol derzleri ile. Buradaki peki bunun dezavantajı var mıdır? Vardır. Sadece bir kısmı çatlaktan korursunuz ama hepsinde aynı anda mikro veya makro çatlaklar görebilirsiniz. Çatlamayı bu yöntem durdurmaz, sadece yönlendirir. Yani birinde tutarsınız, diğerine geçmesini engellersiniz. Veya hepsinde farklı farklı olur. Sonra bunları tamir etmek durumunda kalabilirsiniz. Ayrıca bu derz dolguları zaman içerisinde bozulur, ezilir, çatlar, kırılır. Ve estetik açıdan da açıkçası çok da iyi görünmez bu kontrol derzleri.